Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim. Teşekkür. Öneriyi oylarınıza sunacağım. Kabul edenler, kabul etmeyenler, öneri kabul edilmemiştir. Değerli arkadaşlar, Pervin Başkanımızla bugün sürecin geldiği noktayı Sayın Cumhurbaşkanı'na arz edeceğiz, bilgilendireceğiz kendisini.